Kuşçubaşı Eşref Teşkilat-ı Mahsusa'nın başına geçtikten sonra hemen kendine bir ekip kurmaya başlamış. Ve tabii ki ekibe ilk olarak Şark cephesini yani Doğu cephesini emanet edeceği Yakup Cemil'i almış. Çağırmış Yakup Cemil'i yanına. Gel bakalım Yakup demiş. Yakup demiş ki Kuşçubaşı ağam benden isteğin rican nedir? O da demiş ki oğlum bundan sonra Şark cephesi senin. Oradaki bütün tasarruf sana ait. Biz sana bir emir verdiğimiz zaman onu hemen uygulayacaksın. Yakup Cemil de demiş ki ağam senden bir ricam var. Eğer o isteğim gerçekleşmezse kusura bakma ben bu görevi kabul edemeyeceğim. Kuşçubaşı şöyle bir bakmış Yakup'a. Devlet işinde istek mi olur lan demiş. Demiş ki ağam benim için çok mühim. Bu isteğim gerçekleşmezse ben bu görevi kesinlikle yapamam. Kuşçubaşı da tabii meraklanmış. Madalya mı ister, para mı ister, ne ister bu oğlan? Hiç böyle huylar yoktu diye içinden geçirmiş. Sonra da dönmüş Yakup Cemil'e demiş ki ne istiyorsun lan demiş. Yakup Cemil demiş ki ağam Sinop cezaevinde yatan 2000 tane azılı katil var ya. Evet var. Onları emrime istiyorum. Kuşçubaşı şaşırmış. Oğlum manyak mısın lan sen demiş. Oradaki adamların en iyisinin 10 tane yıktığı adam var. Sen onlarla nasıl başa çıkacaksın? Onlar seni öldürürler. En ufak şeyde isyan çıkartırlar. Sen onların isteklerini yerine getiremezsin deyince Yakup Cemil demiş ki ağam merak etme o iş bende. Sen yeter ki benim emrime onları ver. Ben o 2000 adamı yanımda istiyorum. Onlar katil. Her istediğimi yaparlar. Sen merak etme. Ben onlara çok güzel komutanlık yapacağım. Sen hiç merak etme demiş. Kuşçubaşı Eşref çok istemese de Yakup Cemil'in bu isteğini kabul etmiş ve bir tane izin belgesi imzalayarak yanına 10-15 tane de jandarma vererek Yakup Cemil'i Sinop cezaevine göndermiş. Yakup Cemil Sinop cezaevine vardıktan sonra hemen orada cezaevi müdürünü çağırmış. Demiş ki müdür böyle böyle bir durum var. Bu da benim izin belgem. Ben buradaki 2000 tane katili kendime asker yapacağım. Müdür de demiş ki Yakup Bey sen ne yapıyorsun? Bu adamların hepsi katil. En iyisi 10-12 tane adam öldürmüş. Yapma, etme, getme. Bu adamlarla sen bir şey yapamazsın. Yani bunlar katil ya. Bunları nasıl asker yapacaksın deyince Yakup Cemil müdür işime karışma. Al sana izin belgesi. Aç kapıyı ben içeri gireceğim demiş. Müdür korka korka açmış kapıyı. Yakup Cemil girmiş içeriye, 2000 tane adam, 2000 tane katil. Başlamış kasla kasla dolaşmaya. İçlerinden bir tanesi demiş ki sen kimsin lan böyle kasla kasla dolaşıyorsun? Yakup Cemil demiş ki ben Şark Cephesi komutanıyım. Niye geldin lan buraya demiş adam. Sizi emrime alıyorum. Bundan sonra benim askerimsiniz. Aradan bir tanesi çıkmış demiş ki lan oğlum de git işine, 14 tane leşim var, 15.si sen olma. Yürü git bizle alay mı ediyorsun lan demiş ufacık boyunla. Yakup Cemil bunu söyleyen adamın karşısına durmuş. Demiş ki o 14 kişiyi sen nasıl öldürdün? Nasıl başardın 14 kişiyi öldürmeyi? O da demiş ki ben berberim. 14'ünü de boğazladım deyince Yakup Cemil o 2000 tane katilin arasında çekmiş sandalyeyi oturmuş, bir cigara yakmış. Sonra da demiş ki ona cebinden usturayı çıkartıp bir tıraş et de görelim ustalığını. O adam orada Yakup Cemil'i bir güzel tıraş etmiş. Sonra Yakup Cemil ayağa kalkmış. Demiş ki bundan sonra hepiniz benim askerimsiniz. Cezaevi müdürü kapıyı açtıktan sonra 2000 tanesi birden Yakup Cemil'in peşinden Şark cephesine doğru yol almış. Şimdi ben bu hikayeyi niye anlattım arkadaşlar biliyor musunuz? İçimizde yöneticiler var, idareciler var. Kendini lider addedip halkın önüne çıkan bir sürü insan var. Kusura bakmayın ama o usturanın altına o kelleyi koymadıkça lider, yönetici, idareci olunmuyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.